There's no going back.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, hepinizin bildiği üzere yeni bir sistem geldi Wolf Team'e. Belki 6 yıl sonra geldi ama iyi oldu. Klan Ligi sunucusu geldi arkadaşlar. Klan Ligi sunucusunda sadece klanı olan kişiler girebiliyor. Ve arkadaşlar bakıyoruz, 5'e 5 kuruluyor odalar. Kazanma mutlaka 9 oluyor arkadaşlar. Uyku modu oynanıyor, yıkım oynanıyor, X işgal oynanıyor arkadaşlar. Rütbe koyamıyorsun. Uyku modunda ise 3 map var, 3 harita var arkadaşlar. Bu şekilde. Kuralım. Bu şekilde arkadaşlar. Odanın illa 5'e 5 dolması lazım. Burada bence bir saçmalık olmuş arkadaşlar. Klan kasma derdinde değil de ortam muhabbet derdinde olup hani 3'e 3 vs atmak isteyen kişiler için çok zor olmuş bence bu. İlla sanki okey gibi illa 5. 4. kişiyi bulacaksın. O manaya geliyor. Ben çıkacağım buradan tabii ki arkadaşlar. Bu yönden kötü olmuş. İkinci olarak arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela benim klanım fiş çektiği zaman, ki öyle bir şey zaten olmaz. Benim klanım fiş çektiği zaman benim klanım otomatik olarak oyunu kaybediyor. Oyundan düşüyoruz. Veya benim klanım hile açtı diyelim arkadaşlar. Otomatik olarak ne oluyor? Yeniliyoruz ve karşı takım klan oyunu kazanmış oluyor arkadaşlar. Ve bu Klan Ligi sunucusunda değerli arkadaşlar UZAS, ETSR, AA12 yani pompalı türünden silahlar yasak. ETSR ve benzerleri yasak arkadaşlar. ETSR'nin çeşitleri Gold olsun, işte diğerleri olsun. Ondan sonra yine yasak olan silahlar arkadaşlar. MSD türü silahlar da yasak. Görüyorsunuz zaten. Buna yasak koymamışlar. Bu şekilde bakalım. Slota geçersiz <laughs> şerefsiz diyorum ya. Slota geçersiz bir eşya eklenemez diyor arkadaşlar. Bir de şöyle deneyelim. Silah takıp da gelelim. Başka kampta ben silah takıp geleyim. Girelim kurt kapanına. Herhangi bir harita. Burada takalım arkadaşlar. Mesela buraya ETSR ile UZAS takalım. Buraya ne takalım? Supas ile MSD'yi takalım arkadaşlar. Öyle girelim. Bakalım nasıl olacak. Klan Ligi sunucusuna giriyoruz. Bakalım. Klan rütben. Klan sembolün olsa daha iyi olurdu.
Evet. Evet, yasaklı silahların bulunduğu slotlar kırmızı işaretle gösteriliyor ve ünlem işareti var arkadaşlar. Bunu kullanamazsın diyor. Tamam, sorun yok. Bunları kullanamazsın diyor arkadaşlar. Biz de kullanmayız, sorun yok. İyi de niye çıkamıyorum? Evet arkadaşlar, bakın. İlla slotu değiştirmemiz lazım. Slotta bunların olmaması lazım. Biz de değiştirelim. Bunu da değiştirelim. Evet. Slotumuzda UZAS, ETSR, AA, pompalı türü silahlar bulunamıyor. Ondan sonra arkadaşlar 11 tabii. Ondan sonra fiş çekildiği zaman o takım kaybediyor. Fiş çeken takım. Hile kullanan takım direkt kaybediyor. Yani eksi puan yiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde çok iyi olmuş. Lakin en başta dediğim gibi 3 vs 3 yapmamışlar. O kötü olmuş. İlla 5 koymuşlar. O kötü olmuş bence arkadaşlar. Demek ki neymiş arkadaşlar? OG'ler istese hilelere çözüm, çare bulabilirler. Lakin arkadaşlar hile bu oyunda et ile tırnak gibidir. Asla bitmez. Hani oyuncular arasında bir söyleşi vardır. İşte hileyi OG'ler satıyordur. O yüzden işte nakitten ne kadar para kazanıyorsalar hileden de o kadar para kazanıyorlar. Gözümün görmediği bir şeye inanmam ben arkadaşlar. Hani bu bilim olarak, dini olarak değil arkadaşlar. Gözüm bu oyun içerisinde görmediğim şeye inanmam. Yok oyuncu OG hile satıyormuş. Bilemem. Kimsenin günahına giremem ben. Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar 3'e 3 olsa daha iyi olurdu. Makine CNC. Ali abi bekleniyorsun diyor. Kardeşimiz bizi takip ediyor. <laughs> Şöyle gülücük atalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoları beğenirsek, yorum yaparsak YouTube üzerinden çok daha memnun ve mesrur oluruz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Şu şekilde de hava atayım. <laughs>